Merhabalar. Bu ince soba camları var. bir santimetre kalınlığında. E, yer sobası gibi, böyle şömine sobaları gibi sobalarda kullanılıyor. Bunlar beş yüz watt, altı yüz watt, yedi yüz watt, sekiz yüz watt camların e, içindeki tele göre değişen ölçüleri var. İşte camın boyutu ile bağlantılı ve e, içindeki telle bağlantılı güçleri buna göre değişebiliyor. Bunlar çok ince, böyle bir santimetre kalınlığında, hatta bir santimetre de değil yani dokuz milimetre çapında. Bazıları on milimetre de oluyor. Ee, başlarında porselen duy var. Elektrik bağlantısında işte e, yüksek ısılara karşı koruma yapan. Ee, burada da elektrik bağlantı kablosu. Bunların e, paketlemesiyle ilgili bir video hazırladık. Müşterilerimize iletiyoruz. E, lütfen izleyin. Siz de açarken bunu görerek bilinçli bir şekilde açın ki e, ürün hasar görmesin. Çünkü çok nazik ürün. E, şimdi havalı naylonu önce bir saracağız bunu inşallah. Saralım arkadaşlar havalı naylona, balonlu naylona. E, birini sardık. Biraz daha turlasak gitsek, biraz daha tur atsak böyle bir tur iki tur daha. Tamam. Yani şöyle en azından bir iki santim üç santim olsun. Tamam. İkinciyi de koyduk. Hani bir tane olsaydı bir tane yapacaktık. Şimdi üç tane alınmış burada. Üç tanenin bu telefonu bir ya, ya, ya uzatsana. Evet. Balonlu naylon yaklaşık bir metre uzunluğundaki balonlu naylona bunu ya ya bana ver, bana ver abi. Uzatma. Ver ver bana ver. Allahu Ekber de bana ver. Heh. Allahu Ekber de bana ver. Tamam. Tamam. Şimdi efendim ee, üç taneyi koyduk, güzelce sardık. Burada ee, bu balonlu naylon içerisinde bazen bir tane de olabilir, iki tane de olabilir ama bu arkadaşımıza üç tane gidiyor. Üç tane burada sağlam bir şekilde bu kutunun, bu ambalajın içerisinde kırılır mı? Ee, yani bu tabii bunu kırılmayacak şekilde getirmemiz gerekiyor. Biraz seri bir şekilde yaparsak, hızlı bir şekilde. Şimdi bunu bir kartona koyacağız. Ama bir kat kartonla olacak iş değil. Önce işte koli bantlarından e, bir rulolarla böyle bir yastıklama sistemi yapacağız. Koli bantı e, kartonları, yani bitmiş olan koli bantlarının ruloları. Sonrasında bunu bir e, kendimizce bir kutu yapalım. Buna uygun bir kutu. E, kendimizce bir sert karton tabii. Özellikle sert kartondan bir kutu yapalım arkadaşlar.
Evet.
Boş yere.
Önce bir kutu
Ha onu yok, yok bazıdır.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ee, ha dur dur dur.
bozma bozma.
Ha yok az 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 az.
Olmaz.
Ha bu sert. Dur böyle.
Evet. Önce bir kutu yapalım.
Şunu paketleyebilir miyiz?
beş dakika sonra video çekiyoruz da.
Buna bırakın.
Koli bantlarından yapılmış olan rulolarla yastıklanmış bir vaziyette. Biz bunu şu anda bir rulo daha yaptık. Evet, şu, şu yani bu burada kası kalalım şimdi. Burada kalalım. Yani burada keselim bunu şimdi. Biz kartonu keselim arkadaşlar burada.
Yok niye?
Tamam tamam çok.
Bir dakika, sen kes bunu.
Yeter yeter.
Ama onu bir, bir tane dileme lazım.
Yeter. Yeter. Tamam, bir şey olmaz.
E, ben bir tane de bir tane dileme lazım. Bu bu kırılır.
Yok.
Ee,
Deme böyle.
Evet, devam edelim arkadaşlar.
Aha.
Allahu Ekber. Ee, onun başlarını da yine aynı şekilde kapatalım. Bunu ayrıyeten bir kutuya koymakta yarar var mı, yoksa böyle gönderebilir miyiz bunu? Yani kargocular bunları karpuz atar gibi atıyor. Ee, önemli olan bu karpuz atar gibi atma konumundan ürünü koruyacak bir hasarsız ortama sokmak. Hasar olmayacak bir ortama sokmak. Ama böyle ben e, şöyle bir şey göstereyim. Şöyle yapalım. Videoyu, kartonu e, şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar rulo şeklinde değil de e, sen bunu gel, kamerayı sen tut. Ülfet, kamerayı sen tut. Ürünü gör böyle buradan bakarak. Ürünü görerek. Yani en güzeli burada buna özel kutu yapmak. Yani böyle dört köşe bir kutu yapmak.
yok yok. İyi.
Yapamazsın ki. Şekli girmiyor.
Dört köşe bir kutu yapılabilir buna yani. Çok mükemmel bir dört köşe kutu yapacağız buna.
Onu, onun başlarına şey sokacak bir kağıt, karton.
Bir dakika, bir dakika.
O böyle kırılabilir o.
Bir dakika. Şimdi bunu önce
Getir tut.
Evet.
Arka bunu, onu da sardın oraya süper.
bir dakika arkadaşlar.
Şunu paketleyip bana verirsen sevinirim. Tamam kardeşim.
Ben sen sevinmiyorsun değil mi?
Dert olmasın, bana lazım.
Dört köşe bir kutu yapmak. En önemlisi dört köşe kutu. E, çünkü e, ürüne mukavemet kazandırıyor. Yani mukavemetten ziyade ambalaja büyük bir mukavemet kazandırıyor. Bu dört köşe kutunun e, özelliği, dört köşe kutunun özelliği yanlardan aldığı güç.
Öyle.
Yanlardan aldığı güç kutuyu normalde on kat daha sağlamlaştırıyor. Yani bunu sarmak, rulo yapmak e, her türlü ezilme konusunda e, sıkıntı yaratabilir. Ama bunu biz bu şekilde yaptık ya burada. Burası şu köşe, bu binayı, binanın kolonu burası. Yani burası arkadaşlar. Şunu yapmış olmamız bizim, biz buraya binaya kolon yaptık şu anda. Yani bunun özelliği bu. Dört köşe kutu demek. Yani ben kişisel olarak e, bu firmada buna benzeyen kutular bugüne kadar en azından herhalde bir yüz bin tane yapmışımdır. Bu yüz bininci kutum. Bakın bu ortada ne var? Rulo var. Rulo. Az evvel balonun naylon, balonun naylondan sonra karton rulo, karton rulo burada hareket ediyor. Rahat, sıkıştırmadık ürünü. Önemli olan bunun sıkışmaması. Çok da bol olmaması ve sıkışmaması. Bir kolon da buradan yapacağız şimdi binayı sağlamlaştırmak için. Yani kartonların fazlalıklarını böyle büküyoruz. Yani bu kutuyla, bu kutuyu yapmak için biz yaklaşık olarak beş ila on dakika zaman harcıyoruz ama önemli olan müşteriye gittiği zaman, alıcıya ulaştığı zaman Sapasağlam bir şey ulaştı. Aslında gönderilen ürün yuvarlak bir ürün. Ama bizim yani dünyada ve Türkiye'de böyle bir şey yok.
Onun üstüne yapıştı, tamam mı?
Dikdörtgen plazma şeklinde bir karton yok.
Bu var ya, çıkamaz.
Ama biz bunu ne yaptık? Özel bir şey yaptık yani. Bu hani bu terzinin ee, ısmarlama elbise yapması gibi bir şey.
Ha, tamam, çok önemli.
Ürüne özel bir kutu.
Tamam tamam.
Şimdi bunun üzerine otursan da e, bassan da yani buradan sağlam, çok sağlam oldu.
Hı, kırılmaz.
Yani buradaki bu köşeleri kırmış olmak çok sağlamlaştırdı bunu. Yine burada da yine aynı şekilde bakın yani çok ciddi anlamda sağlam yani bassan bile kolay kolay. Ama yine de tabii basılacak bir şey değil. Bu ürün şu anda taş gibi bir şey yani. Bunu atsalar da yollarda hiçbir şey olmaz. İçerisinde e, sırça camlardan oluşan, yani sırça köşk derler ya, böyle çok ince, incecik, hani floresan camı inceliğinde soba camları var bunun. Bunu şimdi işte Edirne'den Kars'a kadar en sağlam ve en korunaklı şekilde göndermek için e, üç aşamalı bir ambalaj yaptık. Ambalajın birisi balonlu naylona sardık. Öncelikle balonlu naylonda e, kendini bu yastıklamaya aldı. Balonlu naylondan sonra kartonla rulo yaptık. Yine sıkmadık ürünü, çok boğmadık ürünü. Sonra ne yaptık? O kartonla rulo yaptığımız şeyle özel bir dikdörtgen plazma şeklinde karton imal ettik. Elimizdeki kartonlardan böyle tertemiz bir şey oldu. Ee, bomba gibi bir ürün. Yani gönderebilirsin. Her yere gidebilir. Ee, hani daha biraz daha olayı şık bir ortama sokmak adına daha da güzelleştireceğiz. Ve bu videoyu ürünün alıcısına da göndereceğiz ki ürünün alıcısı aç- açarken, bu ürünü açarken ürünün nerede olduğunu ve nasıl olduğunu en azından bilsin. Ee, herkese rica ediyoruz. Yani bu ürünleri açarken maket bıçağını çok dibe daldırarak hareket etmeyin. Maket bıçağı mümkün olduğu kadar yüzeysel olarak sadece koli bantlarını bertaraf etmek için kullanın. Yani kartonu paramparça yapmayın maket bıçağıyla. Yani şöyle ufak ufak darbelerle maket bıçağını kullanın ki içeriden ürünü sağlıklı bir şekilde çıkartın arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız dünyadan ve Türkiye'den e, pek çok e, yeniliği sizlere hizmet olarak sunmaya devam edeceğiz. Saygılarımızı sunuyoruz efendim. Kolay gelsin.